Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimiz üzerinde olsun inşallah. Şu an burada Belen'de, şu an Belen, şu an Belen'deyiz ve memleketimize doğru gidiyoruz. Şu an memleketin kokusu buram buram gelmeye başladı. Ee, ve gerçekten bize moral oldu. Bunu siz bile fark edeceksiniz. Ee, şu an yemek yiyeceğiz. Acıktık. Hakkınızı helal edin. Görüşürüz inşallah. Şimdi sayın takipçilerim, biz Hatay'dayız ama Belen'deyiz. Ee, lokantaya geçtik ve yemek yiyeceğiz. Buradaki mezeleri size tanıtacağım. Bu humus, bu e, biber salatası. Bu da e, tarator bence. Evet, bu da cevizli biber.
Şu beyaz olan ne?
Bu e, süzme yoğurtla közlenmiş bir kapya biber. Bunlar, bu da baba ganoush. Bu da kırmızı lahanadan yine e, meze yapmışlar. Şu an burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane, yedi çeşit mezemiz var. Salatamız var. Ama ana yemek gelecek daha.
Ben şimdi bir şey içmeyeceğiz, bir bakacağız duruma göre.
Ha, ekmek bu.
Ha, evet güzelmiş ekmekler.
Şimdi Belen tavamız geldi. Ekmeklerimiz de geldi böyle. Ekmekler gerçekten çok güzel kızarmış. Şöyle bismillah.
Vallahi zoruma gitti. Keşke yemek yemeseydim.
Hadi İsmail bak.
Ne diyor ablam? Belan tava mı diyorlar?
Şimdi burada yavaş yavaş Antakya'mıza gidiyoruz. Ama daha bir şey görmeden içimiz burkulmaya başladı. Şu bina ne durumda? Buradan ev mi tutacaktık biz?
En üst, en üstte alacak, tutacak.
Çok bir şey olmam. Allah'ım sana bizi koru ya.
Şeye gitmiş. Abi bir kırmışlar camları.
Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Hasbinallahu ve ni'mel vekil.
İnne lillahi ve inna ileyhi raciun. İnne lillahi ve inna ileyhi.
Kesin onun olduğu için.
Oraya, oraya baksana kızım ha.
Evet, sağ tarafta abi.
Ha? Vah.
Halime teyzegil'in şeyi bu.
He, aslı burası şey.
Halime teyzegil'in şeyi.
Halime teyzegil'in.
Kötü olmuş.
Halime teyzenin evi mi orası en yukarısı?
Ay hepsi gitmiş anne.
Evet anne. Dışarı nasıl açılmış her şey.
Burası bütün binalar yıkılmış. Sadece bir tane bina kalmış maalesef ve burada yeni inşaatlar yapılıyordu ve hepsi hepsi yok olmuş.
Burada en az beş bina yok yani şurada şu an.
Evet maalesef.
Öyle bir
Ve hepsi ağır hasarlı. Bu kalanlar bile çok ağır hasar almış.
Birinin pasaportu duruyor şurada. Gördün mü?
Allah'ım sen yardım et. Burada inşaat mı yapılıyordu?
Şeydi burası caddeye bakan taraf.
Ya iki ya üç tane inşaat vardı teyzengilin burası arkasında.
Doğru.
Ha bak la, şey şimdiden demir paslanmış bu demir. Vah.
Muhammed senin evi mi oluyor?
Evet.
Bu mahalle çok. Bir de bizim ben şeyi merak ediyorum.
Ay çok bak bu çok kötü olmuş.
Yavaş yavaş git.
Erimiş.
Ay. Şey.
Altta şuna bak, alt tarafa bak ya.
Orada altta en az iki kat var.
Evet. Evet bak. Bu kat var. En az evet doğru en az. Katlıymış ki bu bu kadar büyük.
Hı?
Bu bu anne.
Kaç anne alabilir kaç katlıydı burası?
Öyle mi? Bu enkaz belki dök yok, bu apartman böyle değil mi?
Anne yok, apartman apartman.
Allah'ım sen bizleri koru ya Rabbi.
Şu tarafa bak ya.
Allah'ım sen Allah'ım Allah'ım bak oraya bak.
Abo orası da yanmış.
Abu ya veyle oradan nasıl kaymış.
Ay.
Ya kızım.
Ah.
Hadi buradan geçek şu binanın yanından oğlum.
Bir şey diyeceğim. Bizim bir tane baktığımız site vardı ya.
Ay Arzu bak.
Bak bak masalara.
O da çökmüş.
Masalara bak her şey. Bu şey cam satıyor şey. Yazık bak her şey gitmiş. Estağfurullah azim.
Şuraya bak şuraya.
Adam niye buradan geldi? Ay yavaş bu üstümüze gelmesin Allah muhafaza.
Ay buradan korktum biraz.
Allah'ım sen bizlere koru ya Rabbi.
Tamam sakin ol. Bir şey yok.
Arzu şuraya bakalım görmüyor musun?
Hmm.
Aslı buraya kızım ne kadar kötü.
Ben burayı görmedim. Nasıl? Şu an tam yıkılmamış.
Çocuk hastanesi.
Ay, ay köşedeki.
Aa.
Bu tarafı çek aslında, sol taraf.
Anne bak.
Hı.
Şey Cuha falan hepsi hiç Cuha gözükmüyor bile.
Ne mama? Ha.
Aa şeye bakalım mı?
Aa burası da Cuha. Aslı.
Alacağımız ev vardı ya şurası.
Aslı bak Cuha. Kırmızı yer Cuha.
Aa. Osman sağa gitsene bir. Aa.
Arzu? Akkent'te bir şey olmamış.
Buralar.
Şey, Şenöz'ü, Şenöz değil mi o?
Dört katlı falan duruyor.
Orası da Şenöz'ün olduğu bina.
Evet evet. Abdo döner falan var ya Şenöz'ün yanında.
Ha.
Orası da çok kötü.
Hı.
Ama orası ilk baştan kötü
Oo.
Çökmüş çökmüş o bina.
Değil mi? Apartman çok kötü.
Niye kapattın o?
Üşüdüm ya.
Ya.
Şey çökmüş bak, burası da oturmuş böyle.
Ay.
Arzu. Şurası şu şu.
İşte onu diyorum anne. Abdo dönerdi orası.
Şu. Aa.
Ya bir de şey Abdo döner yanında Şenöz
Allah Allah. Subhanallah. Subhanallah. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ım sen koru ya Rabbi.
bu tarafa bakayım, orası çok işlek yer ya.
Allah'ım sen koru ya Rabbi. Allah'ım sen koru ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbi. Allah'ım sen bizi muhafaza et ya Rabbi. Allah'ım sen bizi beterinden koru ya Rabbi. Bir daha yaşatma sen ya Rabbi.
Hepsi gitmiş. Ay gümüş mü o?
Ama oradan geçilmez sanki, yoksa taşımacılık, taşıma yapıyorlar ha.
Aha. Bu çıkıp duruyor da ben buraya girmem ama ya.
Yok ya.
Ay.
Abo.
Aa Esma oradan gitsen daha iyiydi. Orada şeyler vardı.
Nerede?
Küçük küçük evler var ya, yıkılmamışlardı.
Paramparça her şey. Yıkılmayanlar bile paramparça. Düşün yıkılmayanlar. Bak dolabı komple çıkarmışlar. Gördün mü Arzu? Arzu, buradan bile eşya çıkartıyorlar Arzu.
Aa.
Düşünebiliyor musun? Bak dolap, biz dolabımızı çıkartabiliriz.
Nasıl cesaret ediyorlar yalnız?
Arzu, biz dolabımızı çıkartabiliriz biliyor musun?
İnşallah.
Ha.
Ben neyse inşallah. Aslı şuna bak şuna.
Bak bu bina yıkı, ama yıkılmış bir kısmı. Ama yıkılmamış yani. Allah'ım.
Bu köprüden az mı geçtik anne? Yalnız bu köprü sanki bir şey gibi.
Bu muydu? Bu muydu?
Allah.
Böyle gömüyor, burası değildi, gömüyorlardı.
Burası değil.
Acele geçin ta o başka yerde.
Onu geçtiğimiz köprü.
Abo buraya şey kurmuşlar hep Arzu.
Hmm.
Boşluklara öyle ne yapsınlar onu.
Yemek, her adımda yemek var yalnız.
Ha, var ya bak.
Sıra bile yok. O kadar rahat yani şeyler yemek sırası.
Ha ya.
Hmm.
Çarşıyı merak ediyorum ya kızım. Çarşı nasıl oldu acaba?
Böyle çarşı kötü.
Bu ne kalmış böyle Arzu böyle?
Estağfurullah.
Ha, A V M'nin orası.
Ne yapak? Buradan tek şey gidiliyor mu acaba?
Burası neresi?
Ne bu Zeki, Zeki teyze mi dedin? Ne şurası yan taraf bak.
Ha şu.
Evet. Taş ev aslı vardı ya, taş ev.
Ha. Baban çok beğeniyordu, buradan alacak.
Bir tane taş kalmamış ya.
Alacaktı.
Ana kaplamaymış Arzu.
Evet.
Alacaktı.
Taş ev zannediyoruz değil mi biz onu?
Ay buralara bak.
Anne bu.
Evi hangisi kızım? Yavaş git.
Bilmiyorum, daha gelmedik ileride.
Emin misin?
Pembe, pembe mi kırmızı mı öyle bir şeydi.
Bak hepsi hepsi birbirine yaslanmış hep ya.
Bu tamamen yıkılmış. Kadıncağız.
Biraz, birazcık daha ileride.
Kadıncağızı burada değil, eşyası ne oldu? Bu mu?
Şu turuncu.
Hayır. Burası.
Birinci kat değil mi?
Samiye teyzenin.
Ha, Samiye teyzenin, evet. Bu birinci kat mı?
Evet.
Hastane.
Bakın.
Ay. Bak iki kat üst üste binmiş bak. Kötü ya. İki kat altta da var ama bence.
Oğlum sanki toz geliyor. Geliyor mu?
Ya toz gelmiyor. Klima açık da.
Ha.
Anne ben ona
Aa, aa, giriş yok.
onların
Ne şey nerede?
Yok yok, tamamen
apartmanını görmek.
Bu künefeci burada değil mi?
kapanmış.
Diyar, Diyar künefe.
Evet evet. Diğer o ay
Oğlum burada durma ha. Estağfurullah azim. Estağfurullah azim.
Ha, üniversite şimdi hatırladım nasıl bir üniversite olduğunu.
Tanıyamıyorsun bile.
Nasıl bir üniversite olduğunu hatırladım şimdi. Hatta kapıda güvenlik bekliyordu.
Hatırladın mı? Aynen. Buraya kediyi getirmiştik şey için, veteriner.
Şurasıydı. Bak
Arzu alacak
Aynen.
veteriner.
Ay Aslı.
sıcaktan. Mahvetme yaptım sıcak. Daha bu cadde değil daha. Ben söyleyeyim.